Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber Asphalt 9 Legends 3. bölümü oynayacağız. Yani benim kanalımda 3. bölüm. Daha fazlası için süper bir beğeni patlaması yorumlarınızı da bol bol bekliyorum. Bildirim zilini de açmayı unutmayın. Hazırsanız geçelim. Ve başlıyor arkadaşlar. Dombra dombra dombra. Geliyorum. Hop. Birinciyiz arkadaşlar. Ha, birinci değilmişiz ya. Hayır. İkinci bitirdim. Son anda 43 saniye. Kütahya selam yani. Neyse. İleri diyelim. 340 kredi almışız. İleri. Reklam izlemeyeceğim. Boş ver. Arkadaşlar şimdi ileri diyelim. Yine de oyna. Şöyle arabamızı seçelim. İskoçya'ya hoş geldin. Önerilen kademe 518 yarışı kazan. Oha. Neyse arkadaşlar ben burada kesin. Arkadaşlar başlıyoruz. Nissan. Bizim arabamız Dombra. Şu an sonuncu muyum? Evet. Nerede yazıyor? Yok, sonuncu değilim. Sondan bir önceki. Arkadaşlar kon yazan yerde, yani sol üst köşede yazması lazım. Dördüncü olduk mesela. Ohu! Şöyle takla atıyordu yanlış hatırlamıyorsam. Au. O zaman geliyorum. Hayır, dışarı uçtuk. Sonuncu muyum? Aha, şuradan gidelim. Ah, sonuncu değilim. Arkadaşlar Dombra ile geliyorum. Aa, birinciyiz.
Ve birinci bitiriyoruz arkadaşlar. İşte bu. Arkadaşlar yanlışlıkla oldu hareketi görmeyin. Neyse. Birinci olduk. 1 dakika 21 saniye sürmüş. Reklam izlemeyeceğim arkadaş. 440 kredi almışız. Yuh. Arkadaşlar şimdi ileri diyelim. Yine de oyna diyelim. Şöyle diyelim ve böyle. Güzel. <clears throat> Arkadaşlar uzun zamandır video gelmiyordu. Neden? Tembel. <laughs> Şaka yapıyorum arkadaşlar. Nasıl diyeyim? Neyse. <laughs> Başlıyor. 2 1 ve başladı. 6 yarışmacı var arkadaşlar. Oy, biri gitti. Patlattım yani. Lan! Eşeği niye olmuyor? Şöyle iki kere S'ye basıyorum. Şu an üçüncüyüm herhalde, evet. Mükemmel sürüş. Oh! Ol o zaman. Oha arkadaşlar, fark mı attım? Wow, arkadaşlar yine birinci oluyoruz. İşte bu. İleri diyelim. Arkadaşlar bu oyun çok güzel. İsterseniz siz de bilgisayarınızdan da tabi varsa bilgisayarınızdan indirebilirsiniz. Ücretsiz bir oyun. Şu arabayı seçeceğim. Bu araba çok iyi çünkü. Aa, benzin bitiyor. Son yarış değil. Bundan bir tane daha yarış var. Sonra benzin doldurup bir iki yarış daha atıp bitiririm.
3 2 1 1 ne? 3 2 1. Evet, toprakla saymayı öğreniyoruz. O zaman ben bir turuma basacağım. Uhu. Hoppa. Dur. Uhu. Aa. Uf, patladım. Aga be. Gelin lan. Çok geride kaldım ya. Beşinci nerede ya? Ha, önümdeymiş. Oo, çok hızlandım. Dur hemen turbo kazanalım şöyle. Aşağıya gidecektim. Ah! Bitiyor. İlk üçte miyim? Yok. Şu an ilk üçteyim ben. Ve işte bu. İşte bu. Kazandık. Benzin depolayalım. Sonra 2-3 yarış atalım. Bitti. Benzin depolayacağız. Benzin. Aga dur. Atla. Arkadaşlar 168 asfalt mıdır artık? Asfalt A'sı. Para yatırmadım arkadaşlar. Çünkü çok uzun zamandır oynuyorum oyunu. Ben para yatırmıyorum zaten çoğu oyunu. Bir Brawl Stars'a yatırdım. Bir de Fortnite arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar akşam Fortnite videosu gelebilir, haberiniz olsun. Yani söz vermiyorum, belki diyorum. Ya yine mi sonuncuyuz? Sonuncuyken birinci oluyorum ben. Hoppa. Karşıyım. Hop. Birinciyiz. Vurma lan. Çok iyi, çok iyi. Dön dön dön. Ha.
Açık ara farklı birinci miyim? Bana mı öyle geliyor? Ya, arkamdalar hemen. Hayır dön. Ha. Oho, açık ara farklı birinciyim ya. Tam oldum ben bu yarışı aga. Hayır. Ha, tamam şöyle. Oo arkadaşlar gözükmüyorlar. Yeah. Arkadaşlar ve finito. Dur, duracağım burada. Hayır, durmadı ve kazanıyor. Arkadaşlar daha gelen yok. Bakalım. Arkadaşlar benden kaç saniye? 10 oradan. Yok. 10 oradan. 4. Oha, 14 saniye sonra bitirmişler ben. Sonuncu 20 saniye sonra bitirmiş. Ya 19 saniye 700 saniye gibi bir şey. Arkadaşlar bir iki yarış daha atalım sonra. Arkadaşlar yeni sandalyem güzel mi bu arada? Görebiliyorsunuz ama. Yanlış yere bastım. Oy. Arkadaşlar bu yarışta da birinci olacağımıza inanıyorum. Çünkü hep öyle oluyor. 0-1 diyor. Birinci olacağız arkadaşlar, 0-1 diyor. 0-1 Adana, Adana, Adana merkez patlıyor herkes. Bugün kaç Temmuz? Neyse. Ya Ağustos işte. Bugün büyük, büyük ihtimal Türk takımların maçı var. Ve benim de. <laughs> Şöyle yapalım. Aa! Beşinciyiz. Hop. Şöyle diyelim. Şöyle. Aa! Çarptım. Yuh. Yürü git. Arkadaşlar şu an 5. miyim? Yuh. Ha, şu an 3.'üyüm. Birinciyim. Aga be. Birinciliğimi elimden aldılar. Uf, üstüne bindim adamın. Birinciyim. Lidere selam. Şöyle şunu alalım. Bu çok faydalı çünkü. Oyun kastı az önce bu arada.
Odaklanmışım resmen. Tamam, bitti. Evet arkadaşlar. Yine birinci, yine birinci ve yine birinci oluyoruz. Bana o 8 saniye sonra. 7 saniye 600 salise. Telif yersek bu arada gitti. Ya telif yersen bir şey olmuyor ki, zaten para kazanamıyorum. 13 yaşından büyük olmak. Yine de oyna. Şöyle son yarış. Bu yarışta da birinci olalım be. Tamam, yine birinciyiz arkadaşlar. 0-1 diyor. Ve haritayı görüyorsunuz. 3, 2. Yine en arkada benim ve ona rağmen birinci oluyorum. Yuh. Online rakiplere karşı yapıyor muyuz onu bilmiyorum arkadaşlar. Şunu yap bir artık. Ne? Drift'i nasıl yapıyoruz onu bilmiyorum. Aa, nasıl geçiyorsunuz lan? Gel lan. Şimdi nane yemedin mi? Ya yürü git. Hoppa. Dombra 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 dın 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 dın. Hop. Seni orada bir gebertelim. Arkamdalar hemen. Şu an neden mouse tutuyorum ben? Elim boşta kalmasın diye herhalde. Ve finish gözüktü. Bu. Amzere. Neyse. Ve arkadaşlar daha fazlası için süper bir beğeni patlaması yapmayı unutmayın. Abone olmayı, yorum yazmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşçakalın.